Merhaba değerli Sıla Türkoğlu hayranları, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün yine sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Sıla Türkoğlu sosyal medya paylaşımlarını yine takipçilerine sundu. Göz alıcı fotoğrafları, ilginç paylaşımlarıyla Sıla Türkoğlu'ndan harika görüntüler, harika kareler geldi. Arkadaşlar, en son ve yepyeni paylaşımlardan her zaman anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.